Her yerden güzelsin.
Eymoş.
WhatsApp'a göndereceğim, YouTube'a yükleyeceğim.
Bana evlenecek olana ya da sünnet olacak kimse davetiye falan vermiyor.
Birol, Birol üzerine gitme.
Cool, cool ki birlikte bir yükleyeceğiz.
Birol.
Ecrin hayatını kurtarayım hiç anlamıyorsun ha.
Tempo iki yükleyeceğim. Tamam, yükleyeceğim.
Nagihan kızı asılıyor.
Cool ki birlikte bir yükle telefon.
Asılmıyor. Yapmayacak.
Ay dur ya.
Cool ki birlikte bir yükle telefon.
Yapma.
Kopartır kolunu valla. <laughs> Bir yeri kal.
Cool ki birlikte bir yükleyeceğiz.
Ya Barkın bırak.
Age age. What's up what's up ka?
Gel fotoğraf çekinelim.
Ha.
Git şimdi Ali'yi çekin.
Cool ki birlikte bir yükle telefon.
Bak yakışıklı kuzenim var dersin ama yani yanaşmıyor dersin. Fotoğraftaki Ali Turgut.
Çöpe attım.
Fotoğraf çekin.
Çöpe attım.
Evet.
Age age. What's up what's up ka? Ha. Cool ki birlikte bir yükle telefon.
Aha bisiklet.
Sen ırmağa çek bak, bisiklete biniyor.
Hani işte, hani işte çağıracağım.
YouTube'a yükleyebilir. Çağır.
Bağırma bağırma.
Age age.
Olayın vardı ya polis.
What's up what's up ka? Ha. Cool ki birlikte bir yükle telefon.
İstanbul'da annesine
Ya yırttı kızın üstünü başını be.
eskisi gibi gelmiyor.
Ama ben bilmiyorum bu araba. Bildiğim bir araba değil. Desem ki yani bu araba güzel araba. Değil yani, bilmiyorum.